Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size Discord'da ilk olan arama botunu göstereceğim. Öncelikle söylemem gereken şey arkadaşlar, Discord sunucuma hepinizi bekliyorum. Siz de bu şekilde reklam tarzı tanıtım videoları için burada fiyatları yazdım. 30 TL arkadaşlar. Siz de bu şekilde videonuzu paylaştırabilirsiniz. Ben kendim çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bota geçmeden önce bir sitesini inceleyelim. Bu şekilde bir sitesi var. Ben birazcık inceledim. Ana sayfasına geliyoruz. Botun kendi ana sayfası. Buradan Türkçe dile çevirelim. Zaten Türk yapımcısı. Moskor tarafından oluşturulan bot destek sunucumuz buradan katılın arkadaşlar. Buradan destek sunucusuna gidebiliriz. Gidiyoruz destek sunucusuna. Şöyle tekrar sitesine girelim. Aynen. Şimdi burada birazcık bize bottan bahsediyor. SearchBot sosyal platformlarda bir konu üzerine arama yapmanıza yardımcı olur diyor. Bu platformlar hangileri? Google, YouTube, Facebook, Steam, Twitter, Wikipedia, hava durumu. Botun size isteklerini güncelliyoruz diyor. Burada gördüğünüz gibi burada server 57 sunucu online şu an 7 oy almış. Onları gösteriyor bakalım. Evet. Böyle bir destek sunucusu var. Buraya tıklayıp M3 tıklayıp kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında komutları vesaire var burada, açıklıyor birazcık. Bottan bahsediyor. Sonra link bölümünde web sitesi burası. Bot link, direkt sunucunu davet edebilirsiniz. Bot invite'dan destek sunucusu bot oy ver diyor. Bir de buradan bot listi var botun. Bot liste birazcık inceleyelim. Şuradan destek sunucusuna gelelim. Evet. Hakkında gördüğünüz gibi şu şekilde bir yardım menüsü var. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bota oy veriyorsunuz. <laughs> Bunu unutmayın. Önce bir oy verin bota. Bot dedik. Engelle diyelim. Oy verdiğiniz için teşekkürler. Evet, buradan geri çıkış yapalım. Şimdi burada böyle bir yer ayarlamışlar. Yine Türkçe'ye çevirelim. Yardım menü, yardım diyor. Burada yardım menüsü vesaire. Direkt biz en iyisi davet ede basalım botu. Burada davet etti bastıktan sonra burada sunucularımızı gösteriyor. Ben hangi sunucuya, şu sunucuya davet edeyim. Bakayım. Aynen bu sunucuya davet ediyorum. 57 sunucuda kullanılıyor.
Şimdi davet ettik sunucumuzu. Evet, gördüğünüz gibi geldi botumuz. Şimdi prefix'i S artı arkadaşlar. Prefix S artı yazdıktan sonra help yazıp bütün komutları görebiliyoruz. Bu şekilde bir yardım menüsü yapılmış Moscore tarafından. Burada diyor ki bize Google'da bir şey aratmak için mesela YouTube İsmail Can Discord diyelim. Ya da Discord İsmail Can diyelim. Google'da niye biz YouTube'u aratıyoruz ya? YouTube yok mu? Bir dakika, YouTube'a yazalım. Evet, şu şekilde artıktan sonra bize link veriyor ve üstüne tıklıyoruz. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi İsmail YouTube Discord YouTube'a Discord İsmail Can yazıyor ve çıkan sonuçları bize gösteriyor ve bir link ile tıklayıp gidiyoruz. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi benim bütün videolarım ve kanalım çıkıyor. Evet, mesela Google'da arama yapalım. Google'da yazalım ki searchbot.xyz yazalım. Evet, aramasını yaptı. Sonucunu bize atıyor şimdi. Evet, gördüğünüz gibi buradan arattığımız şeyi yazıyor Google'a. Linkini bize atıyor. Sonrasında çıkan sonuçları bize gösteriyor arkadaşlar. Şurada W yazalım. Tabi ana sayfada çıkmadığı için böyle oluyor. Bakalım başka ne? Twitter, Instagram. Instagram yok herhalde. Aynen, Instagram yok. Facebook vesaire var. Instagram eklense daha güzel olurmuş aslında. Şimdi buradan bir koronayı da yapalım. İstanbul diyelim. <laughs> Korona bozuk. Aynen, Türkiye olarak yapıyor. Aynen. İstanbul falan sandım. Şimdi çok güzel bir sistem yapılmış koronada. Ama Türkçe değil. Bunun Türkçe versiyonu da gelecek arkadaşlar. Steam var, Wikipedia. Hava durumu diyor. Hava durumu. Bekle lütfen. Bir dakika.
İstanbul'da <laughs> Arnavutköy. Bu şekilde bir arama sonucu çıkarttı bize hava durumunda. Gördüğünüz gibi böyle bir çok süper bir bot yapılmış. Discord'da bir ilk arkadaşlar. Gördüğünüz new dedikten sonra New Steam diyor. Steam diyor. GTA 5. Burada fiyatını vesaire gösteriyor. GTA yapımcısı Rockstar, Windows. Böyle Game ID'si vesaire çok güzel yapılmış. Sesten dolayı özür dilerim. Bakalım başka da bir şey yok herhalde. Aynen. Size kendi sunucunuza ekleyip bu şekilde deneyebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Tekrardan. Siz de bu şekilde reklam yaptırmak isterseniz YouTube tanıtım reklam bölümü var. Burada 30 TL arkadaşlar. İsteyen indirim yaparım. Yani botunuz güzelse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.